Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda leblanc oynuyorum. Karşıma da Syndra var. Şu an bulunduğum eloda altın iki. L B'nin en güzel özelliği de mid ya da A D C direkt tekleyebiliyor. Zaten oyun sonu ne kadar savurduğumu göreceksiniz. Hiç bilmeyenleriniz için de L B'nin yeteneklerinden bahsedeyim. İlk olarak pasifimizden canımız yüzde kırkın altına düştüğü zaman bir kopyamız çıkıyor. Bununla adamı kandırabiliyoruz. Q'muz sayesinde mühür atıp hasar veriyoruz. Bu mühürle adamı işaretliyorsunuz. Adamın üstünde mühür varken W ya da E'yi kullanırsanız bu mühür patlıyor ve fazladan hasar veriyorsunuz. W'muz sayesinde istediğimiz tarafa atlayıp oraya hasar veriyoruz şu şekilde. Bu adamın Q'sunu yememem lazım. Şimdi iki olacak. O yüzden geride oynuyorum. E'miz sayesinde de zincir atıyoruz. Bu adamı tutarsa adamı stunlayabiliyorsunuz. Ultimizde en son kullandığımız yeteneği taklit ediyor. Adamı direkt Q W yapmam lazım. Ama bayağı bir uzakta oynuyor. Bir de stun'ı yersek bizi kesebilir. Syndra'ya karşı oynarken böyle sürekli sağ sol yapın. Kürelerinden kaçmanız lazım. Bir de kürelerin arkasından durmayın. Küreyi itlerse stun yersiniz. E V geldi. Kitle onu. Aldık. Öldü. Çok iyi. Ve W adama yaklaşıp E ile kitleyebiliyorsunuz. Uzaktan kitlemesi daha zor olabiliyor. Yakına girmeniz lazım. İlk olarak W fullüyorum. Sonra Q fullleyeceğiz. Şu minyonları alıp base'e gideceğim. L B oynarken de mutlaka kara mühür almayı unutmayın. Bu şampiyonda kill alması çok kolay oluyor. Hemen stackleyebiliyoruz. Daha temin de Syndra V V'yi kesti. Üstünde şu an mavi var. Biraz geride oynayacağız. Mavi sayesinde beni dövebilir. Böyle patlattım. Elektrikleri de patlattık. Onu yemeseydik iyiydi. Ama güzel hasar aldı. Kule de vurdu. Böyle adamı Q W yaptıktan sonra da bir normal saldırı yapmayı unutmayın. Elektrikleri patlatmanız lazım. E sen öldün ama. Aldım. Flash'ı da gitti. Çok iyi oldu. Mavi geldi bana. Şimdi öne geçtik. Bota gideceğim. Bunları da kesmem lazım. Sena'yı keseriz. Geliyorum. Ama minyonlar kalmadı. Arkadan gireceğim. Kitlersem alırız. Aldık. Çok iyi. Bende kaldı. Şimdi base'e gideceğim. Dakika altıda üstümüzde yüz A P var. Çok fazla. Direkt Syndra'yı tekleyeceğim. Bunlar lane değişmişler. Akai'yi de keseriz. Kullan Q'nu. Bu sefer öldü galiba. W'm gelmesi lazımdı. Her neyse. Jax geldi. Bana atlayamaz. W'm var.
Böyle gank falan yediğiniz zaman korkmayın, W'nuza kaçabiliyorsunuz. Şimdi topa çıkacağım, ultim gelecek. Bu Syndra'yı kesmek lazım. Gidiyorum. Bana doğru kaçıyor. Yakalayacağım şimdi, W'ye yaklaşacağım. Geldim. Aldım. Hemen geri çıktım. Çok iyi oldu. Kartopuna bağlamaya başladık. Yani sürekli kill alıyorum. Kill aldığım için de levelde parada öne geçiyorum. Böyle olduğu zaman da adamlar sizi durduramıyorlar. Tek atıyorsunuz direkt. bin üç yüz para olduğu zaman kayıp cildi almaya gideceğim. Şu an manamaz. Ve benim bana maviyi salması lazım. Bakalım salacak mı? Salmadı, tamam. Jaxbot da bakalım canına. Bizimkiler kestiler onu. Şu an Akali yaklaşamıyor. Şu yönleri aldıktan sonra base'e gideceğim. bin üç yüz gold olacak. Aynı şekilde Akali'ye karşı oynarken de sağ sol yapın. E'sini yerseniz üstünüze atlayabiliyor direkt. Kesebilir sizi. Bunu keselim, ben öyle gideyim base'e. Enerjisi kalmadı. Direkt yarı canını aldım. Şu an üstüme bir de fazla item de yok. Gitti onu. Bitti. Aldım. Çok iyi. dört sıfır olduk. Şimdi base'e gideceğim. Kayıp cilti aldığım için artık bana sorun yaşamayacağız. Akali'yi çok rahat bir şekilde kesebilirim. Ama şu an benim amacım koridoru pushlayıp ya topa ya da bota gitmek. Topa gitmek daha mantıklı. Şu farmları alayım. Jax de yukarıda. Gidiyorum. Syndra benden kaçamayacak. Adam geri çıktı. O çimende base attı. Bir de gidelim. Jax red'ini alacak. Belki çalabilirim. Akali geldi mi de. Almış adam. Aldım bunu. Öldü. Çok iyi. Böyle L B gibi bir karakter oynuyorsanız, yani suikastçı bir karakter, sürekli haritayı takip etmeniz lazım. Akali gözükmüyor. S S verelim. Bota gidebilir. Bakayım botun canına. Ben de gideyim. Ultim geldi. Kule altı keseriz onları. Bunu direkt aldım. Beklemiyordum burada olacağını. Canı da azmış. Geliyorum. Ama ultim yok. Bizimkiler kesti ya. Tristana aldı onu. Onu da kesersin.
Aldık. Çok iyi. Adam üçte üç attı. Böyle oyunu seri bir şekilde oynadığınız zaman kazanmanız çok kolay oluyor. Sadece ne yapmanız gerektiğini bilmeniz lazım. Böyle lane'de öne geçtikten sonra başka lane'lere gideceksiniz. Koridora durup zaman kaybetmeye gerek yok. Bizim adam da alamet alıp topa saldı. Şimdi o adamı kesip topu da açacaklar. Tamam, öldü o adam. Şimdi alameti durdurmak için başka da gelecek büyük ihtimalle. Ben de gidiyorum. Evet, Jax geldi. Öldü bu adam. Kestik, çok iyi. Ben genellikle L B oynarken ikinci tem olarak Hextech silah kılıç alıyorum. Adamın üstüne W Q atladıktan sonra bunu aktifini kullanırsanız adam direkt tek yiyor. Ayrıca itemin aktifi yavaşlattığı için de E tutturmamız çok kolay oluyor. Kaçamıyorlar. Uf, tek attım ya. Bu kadar hasar beklemiyordum. Ward'lıymış burası. Öldü. Hmm, ters tarafa gitmiş ya. Bir kere vurmam lazım. Aldım. W'm gelecek. Kesti galiba beni. Evet, kesecek. Geri dönmeyeceğiz. Direkt kaçıyorum. Şimdi base'e gideceğim. Şuradaki erikleri yiyeyim. Belki keserim adamı. Kestim. Çok iyi oldu. Tek tek silah kılıcı aldım. Artık üstüme iyileştirme de var. Daha deminki bir durum olursa ölmeyeceğiz. Aldım bunu, geri çıktım. İşte Hextech'in de böyle bir güzelliği oluyor. Adama yaklaşıp direkt alabiliyorsunuz. Şimdi şu topa çıkacağım. Buraya illaki birisi gelecek. Syndra devam ederse arkadan gidip keseceğim adamı. Yok, devam etmedi. Aldım, geri çıktım. Adamlar gelmeye başladılar. Bende de can yok. Jax'in bana girmemesi lazım. Aldık. Çok iyi. Üçüncü tam olarak da Morello alacağım. Lucian'ın arkayla can çalıyorlar. Bunları durdurmak lazım. Şu an oyun bitti. Adamlar çeviremeyecekler. Su vermeleri lazım. Bu maç aslında M C alsam iyi olurmuş. on dörde sıfır gittim. Daha yeni gördüm. Hatta ben üçüncü tam olarak direkt Rabadon alayım. Bu kadar öndeyken Morello almak biraz mantıksız. Baitliyorum adamları. Hmm, Jax'in gelmesi kötü oldu. Öldük. Beklemiyordum Jax'i ya. Rabadon'u aldığım zaman da muhtemelen üstünde beş yüz ya da altı yüz A P olacak. Yani adamları direkt tek atabileceğim. Bunu bir keselim. Baitle bana. Bu da öldü. Çok iyi.
Tutturabilseydim güzel olacaktı. Tek attım. Geri çıktım hemen. Akali A F K galiba. Yok değilmiş. Öldüler. Bana gerek bile kalmadı. Brand tek atıyor şu an. Jax'e direkt büyü direnci almış. Kesemeyiz şu an. Onun için Morello lazım bize. Tek yedi. Toplu bir şekilde aldığımız zaman bir şey yapamıyor da birebir de kesmek bayağı bir zor büyü direncinden dolayı. Lucian'a Q W yapabilirsem tek yiyecek. Çok fazla vurdu. Ulti basacağını hiç beklemiyordum. Bitti maç. Keşke daha da uzun sürseydi. Çekişmeli geçseydi biraz. Bu liglerde L B ile nasıl oynamanız gerektiğini elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.